Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kitaplık düzenleme, kitaplık temizleme videosuyla karşınızdayım. Bu vesileyle kitaplığımdaki kitapları da göstermiş olacağım. Kitaplığımı göstermiş olacağım. Bu çok merak ediliyor. Yani ben ne zaman bir kitap paylaşsam ya da kitaplığımın ucu falan gözükse herkes kitaplığımı soruyor. Yani çok bir olayı yok aslında. Anlatacağım zaten nasıl olduğunu. Sadece çok pis, çok tozlu. Uzun zamandır temizlemiyorum. Bakalım, göreceğiz. Ve bir de şu anda odamda sinek var. Yani sinek olabilir. Dünyanın en normal şeyi ama sinek video çekeceğimi anladı. Videoda görünmek istiyor sanırım. Onu görmezden gelin, tamam mı? Yani insanlık hali olabilir böyle şeyler. Mesela şu an evin yanında ahır var. Oradan inek sesleri gelebilir. Evin yanında inşaat var. Oradan inşaat sesleri gelebilir. Yani böyle şeyler olabilir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu arada çok iyi değil mi? Tozlar çıkıyor. Gerçekten hani bu videoda en çok göreceğiniz şey kitaptan çok bence toz. Her yerde toz var. Bunu da yeni aldım. Böyle kitapların üstteki tozları alıyorum. Bunda çok eğlenceli oluyor. Adını da bilmiyorum. <laughs> Şimdi size genel anlamıyla bir kitaplığımı göstermek istiyorum. Ay ne kadar dağınığım. Çok kötü. Şurada bir tane kitaplığım var. Şurada bir tane kitaplık olmaya çalışan bir kitaplığım var. Üstü kitap dolu zaten. Şurada bir kitaplığım var. Ekstra olarak burada çalıştığım yayın evinin kitapları var. Yani görüyorsunuz bu kitaplığın doluluğunu. Asla sığmıyorlar. Zaten onlar da sürekli içerik çektiğim için onların orada durması şu anlık daha mantıklı. Şimdi şu ilk kitaplıktan başlayalım. Bu videoda bana bu ıslak mendil eşlik edecek. Yani ıslak mendil de değil bu arada. Böyle yer silmek için bir mendil. Ama benim kitaplığımı anca temizler diye düşünüyorum. Şimdi şu üstteki kutuları indirerek bir silmeye başlayayım. Şu kutu çok dolu. Neden dolu biliyor musunuz? Bu kutunun içinde bana tüm böyle PR'lardan gelen şeyler var. Kartlar vesaire var. Bu kutuyu bir yere kaldırmam lazım benim. Çok ses çıktı. Şimdi buradaki ilk rafı indireceğim. Bu Harry Potter serisi ne sığdıramıyorum bir yere. Yani böyle bir yer yaptım buraya aslında ama keşke böyle kutulu setinden olsaydı. En kötü ihtimalle onun böyle dış kutusu ayrı satılıyordu sanırım. O tarz bir şey sipariş edebilirim. Ya da etmeyebilirim. Bilmiyorum.
Bu arada daha önce Işıl Işık okudunuz mu? Bence gerilim okumayı seviyorsanız mutlaka şans verin derim. Yani hani böyle yabancı yazarlarla Türk yazarları kıyaslıyoruz ya. Bence yabancı yazarlardan daha iyi yazdığını düşünüyorum. Aklınızda olsun. Bu arada bu videoda hiçbir şekilde işbirliği, reklam yok. Aynen yok. Sadece bir hediye var. PR. Onu göstereceğim videonun sonunda. Islak mendille sildikten sonra peçeteyle kurulamaya karar verdim. Yoksa yetişmeyecek. Yani vakit alacak. O kadar vaktim yok şu anda. Ben kitaplık yerleştiriyorum. Video çektiğimi sanıyordum ama çekmemişim. Yani az önce bir şeyden bahsettim ama neyse, duymasanız da olur. Onu boş verin. Bu Işıl Işık'ın kutulu setlerini kutuyla mı koysam, ne yapsam, çok kararsızım. Çok kararsızım. Burada rozet var. Bunu diğer kutuya koyalım. Kutuyla saklayayım bence ya. Yıllar sonra pişman olabilirim neden kutularıyla saklamadım diye. Bunun içinde kitabı duruyor. Bir şeyler var içinde. Hemen bakalım. Poster. Posterleri falan var. Neyse, bu bunun içinde kalabilir. Tozdan hapşurabilirim yani şu anda. O derece bir toz var. Benim Harry Potter fanlığı şaka mı? Bunları şu an almak istesem kim bilir kaç para. Bu arada bu gösterecek olduklarımdan sadece bunu falan ben aldım sanırım. Diğer hepsi hediye. Canım arkadaşlarım. İyi ki varlar. Bakınız bu şekilde. Bunlar da kitaplar gidiyor. <laughs> Tabii sığarsa. Sırayla koymak daha mantıklı. Kaptan, kaptan sığmıyor alma kaptan.
Kaptan. Sıkmıyor, sıkmıyor.
İlk raf bitti. Kendimi tebrik ediyorum ve devam ediyorum. Şimdi sizi biraz daha yakına aldım. Bu rafta genç timaj kitaplarım var. Ben bu Bookstagram böyle kitap içeriği üretmeye başlamadan önce de zaten sürekli genç timaj kitabı alıp okuyordum. Telefonum yamuk duruyor.
Sonrasında yayın evi bana göndermeye başladı. Yani bu kitapların yarısını ben aldım, yarısını onlar gönderdi. Burada öyle bir şey var. Çoğunluk, yoğunluk var. Ama bu kitapların çoğunu artık elim gitmiyor çünkü büyüdüm. Bazılarını hala çok seviyorum. Bazılarının yeri çok ayrı. Ben kitaplığımı azaltmaya çalışıyorum bir yandan. Yani bundan bir ay önce Gardrops'a kitap koydum. Yaklaşık 50 tanesini elden çıkardım. Şimdi yine öyle yapacağım. Yayın evinden gelenleri zaten çok çok uyguna koyuyorum ki hani bana bir kar kalmasın. Çünkü hani o bana hediye olarak geliyor. Okuyorum, paylaşıyorum vesaire. Yani hani ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Kendi paramla aldıklarımı da aslında uyguna koyuyorum. Ben genel olarak zaten uyguna kitap koyuyorum. Bakabilirsiniz. Gardrops kullanıcı adımı açıklamaya falan yazarım. Şimdi onları ayıracağım. Burayı da ikinci rafı da bir yerden geçireceğim. Tozdan yine burnum kaşınmaya başladı. Böyle tozları havada görebiliyorum şu anda. Ben bu kadar sinirleniyorum. Bu kadar pis bir insan değilim. Yani bence kitaplığı olanlar beni iyi anlayacaktır. Kitaplık sürekli temizlenen bir şey değil. Ve beni kitaplarla ilgili içerik üreten insanlar da çok iyi anlayacaktır. Çünkü böyle sürekli bir şeylerin yeri değişiyor kitaplıkta. Yok onu aldın içerik çekeceksin. Yok bir kitabı arıyorsun falan filan. Yani inanır mısınız? Ben böyle ne bileyim ilk böyle kitaplık kurmaya başladığımda böyle her ay bir tozunu falan alırdım. Ama şimdi bunu bir yazın yapabiliyorum, bir kışın yapabiliyorum. Yani şu an ıslak mendille siliyorum ama yazın böyle sirkeli suyla falan siliyorum. İçiniz rahat edebilir. Zaten yazın bu kitaplığı yandakini yeni boyadım. Onu anlatacağım zaten. O kitaplık ayrı bir olay. Bu şekilde yani açıklama yapmak istedim. Beni böyle kafanızda pis biri olarak görmeyin. Ani bir kararla bir değişiklik yapmaya karar verdim. Bu genç timaj rafını aşağıya alacağım. Aşağıdaki rafı da yukarı alacağım. Yani bunları tekrar indiriyorum. Telefonumu sessiz almayı unutmuşum. Mesaj geliyor arkadan. Hani şey demiştim ya, genç timaj kitaplarını buradan alacağım diye. Buraya İthaki'nin kitaplarını koydum. Bir de böyle hani kült 1984'tür falandır filan. Onları koydum. Buraları bir toplayayım, zaten göstereceğim şimdi size ne yaptığımı.
Benim açının tuhaflığı hakkında. Neyse. Burayı hallettim. Bakın birazcık kitap eksilttim. Şimdi şu rafla devam ediyorum. Dediğim gibi birazdan bütün olarak ne yaptığımı göstereceğim. Ne kadar saçma bir açı. Şimdi bu kısımda bitirdim ama aşağısında imzalı kitaplar var ve dergiler var. Burası biraz kafamı karıştırıyor. İmzalı kitaplar durmalı mı, durmamalı mı? Bir bakacağım. Şimdi ilk kitaplığımız bitti. Üstü bu şekilde kutuları koydum. Bu rafım böyle. Harry Potter, şu bahsettiğim set. Işıl Işık kitapları ve diğer Harry Potter ajanda ve kitapları bu şekilde oldu. Burası böyle. Şuraya tarotlarımı koydum. Burası dediğim gibi genç timaj. Burası yine karışık bir raf. Bu en alt rafta da dergilerim ve imzalı kitaplarım var. Şimdi ortadaki kitaplığa geçeceğim. Burası çok karışık. Gerçekten çok karışık. İlk önce üstü boşaltacağım. Sonra raf raf gideceğim. Bakalım. Bakalım. Şimdi ben bu kitaplığın bu üst tarafını indirdim. Sildim. Kuruladım ve yerleştirme zamanı. Uf, çok kitap var. Çok kitap var. Bu kadar kitaplar böyle bazen üstüme geliyormuş gibi oluyor. Zaten odam küçük. Neyse. Halledeceğim. Neyi halledemedik ki?
Hazır şimdi şu arka tarafı yerleştiriyorken şu bahsettiğim hediyeyi göstermek istiyorum. Güneş bir anda çok geldi. Arkadaşlar bu şekilde. Zaten bunu Instagram'da da paylaşmış olurum büyük ihtimalle. Minyatür kitaplık. Şöyle fotoğraflarım falan var. Çok tatlı değil mi? Fotoğrafları ben seçtim. Yazıyı ben seçtim. Resimlimagnet.com'a teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel. Bir tane daha var. Onu da birazdan gösteririm. Tam böyle tüm kitap severlerin bayılacağı bir şey. Benim böyle bir setim var. Stefan Zweig kitapları. Ya da Stefan Zweig mi demeliyim? Her neyse. Nasıl okunuyorsa. Bir yere sığmıyorlar. Bir de şu aşırı tatlı değil mi? Zamanında Martı, aynen Martı Yayınları çıkartmıştı bu minyatür kitapları. Şimdi bulmak çok zor sanırım yani, böyle çok pahalılar. 10 TL gibi bir şey almıştım bu fiyata. Keşke hepsini alsaymışım o zamanlar. Ama ya bundan birkaç yıl önce de 10 TL iyi bir paraydı yani. Hani insan karnını doyurabiliyordu mesela. Gibi gibi gibi. Hani şimdi ben bunları nereye koysam? Her zamanki yerine mi koymalıyım? Yoksa bir yer mi bulmalıyım? Ben biraz düşüneyim. Arkadaşlar hallettim. Yani bu dediğim kitapları yine aynı yerine koydum. Bunlar bu şekilde. Bakın burada minyatür kitaplığım var. Aşırı güzel oldu burada. Onun dışında bu ciltli kitapları buraya koydum. Burası bu şekilde. Şurada böyle hani yemek kitaplarım, çizgi romanlar, yani kitaplığıma sığmayan türden olan kitaplar var. Burada böyle yine ciltliler. <laughs> Islak mendille sildiğim için ıslandık. <laughs> Her neyse. Burada da Destek Yayınları'nın felsefe serisi ve felsefe kitaplarımı koydum. Bu insanlığımı yitirirken serisi buraya karışmış ama sorun değil. Yani genel olarak ortadaki kitaplığın üstü bu şekilde gözüküyor. Çok bir şey değişmedi. <laughs> Bu aşağısı çok karışık. Şimdi buraya geçiyorum. Yani mesela bunun kitaplığımda ne işi var? Sinirleniyorum. Burada ajanda malzemelerim var. Bunları asla bir yer bulamadım. Bunları da ayarlamam lazım.
Hazır bu kitaplığı temizliyorken şimdi size bu kitaplığın hikayesini anlatmak istiyorum. Benim bir 3 yıl, sanırım 3 yıldı. 3 yıl önceye kadar sadece şu arkadaki kitaplığım vardı. Ve hani o kitaplığın alabildiği kadar kitabım vardı. Sonrasında işte böyle hani kitaplarım çoğalmaya başladıkça hani kitaplık almak istedim. Zaten hani kitaplarımın birçoğu da artık böyle hani dışarıda durmaya başlamıştı. O zaman da tabii üniversitedeyim. Orada kitaplarım var, burada kitaplarım var vesaire. Sonrasında tesadüf eseri annemler böyle ikinci el satan bir yerden bu dolabı görüyorlar. Bu arada bu dolap bir 6 ay öncesine kadar kahverengiydi. Bu bir kitaplık değil, mutfak dolabı. Hatta böyle kapakları falan olur ya, bildiğiniz böyle hani tabak, bardak konulan bir mutfak dolabı. Annemin fikriyle biz bunun kapaklarını söktük. İzleri vesaire duruyor zaten ama hiç sorun değil yani benim için. Sonrasında işte ben kitaplık olarak kullanmaya başladım. Yani her paylaştığımda da soruluyor bu arada. Kitaplık değil, mutfak dolabı. Sonrasında işte bir yazında beyaza boyadım. Seviyorum yani kitaplığımın bu görüntüsünü ben çok seviyorum. Farklı durduğunu düşünüyorum. Çünkü herkesin böyle dümdüz kitaplıkları var. Tabii ki kapaklı kitaplıkları çok beğeniyorum. Orası ayrı. Ama bu kitaplık, yani kendi kitaplığımı seviyorum. Belki ileride değiştiririm. Kapaklı kitaplık alırım. Ama bir süre bu kitaplıkla devam edeceğim. Size de böyle temizlerken bahsetmek istedim. Şimdi yine saçma bir açıyla şu rafı indireceğim. Sonra sileceğim. Sonra tekrar yerleştireceğim. Ama bu rafı şöyle göstermek istiyorum. Bu rafı ben çok seviyorum. Bu rafta genellikle şiir kitaplarım var. Daha da çoğalmasını istiyorum bu rafın. Hatta şiir kitaplarımın bazıları yine kitaplığın farklı yerlerinde ama genel olarak kitaplığımın böyle en sevdiğim, en böyle hani ben yani benimle bağdaşan kısmı bu raf. O yüzden bu rafın bendeki yeri çok ayrı. Şimdi temizleme zamanı. Şu serinin renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Bu sanırım Yapı Kredi Yayınları'nın Doğan Kardeş serisi olarak geçiyor. Kitap okumaya ilk başladığımda toplamaya başladığım bir seriydi. Bende bu kadarı var. Renkleri çok güzel, böyle gökkuşağı gibi içimi açıyor. Kitaplığımın en sevdiğim köşesine gidiyor.
İki kitapta da benim şunda mektubum var. Bunda da bir tane şiirim var. İki tane proje kitapta yazma, yazarlık. Yazarlık demek ne kadar doğru. Deneyimim oldu yani. Bu şekilde. Böyle geriye dönüp baktığımda çok tatlı iki tane anım var. Seviyorum bunları da. Bunlar da gidiyor kitapla. <laughs> Şu en altta gördüğünüz raf var ya. Buraya dokunmak istemiyorum. Neden? Buradaki kitapların hepsi Gardrops hesabımda yüklü. Yine diğer bugün seçtiklerimi de buraya koyacağım. Bu raf daha çok böyle hani birilerine verdiğim ya satışa koyduğum, hani bir daha elimin gitmeyeceği kitaplar. O yüzden burası böyle kalacak yani. Bir süre böyle kalsın. Baktım satılmıyor ya da çevremde okuyacak insan yok. Hediye ederim size. Çünkü kitaplarımın hepsi tertemiz. Şimdi diğer tarafa geçtim. Yani buranın kargaşasını görüyorsunuz. Allah bana sabır versin arkadaşlar. Şimdi buraya girişiyorum hemen. Şimdi hızımı alamayıp şu alt rafı da topladım. Yani toplamaktan kastım, son zamanlarda bu rafa hiç elim gitmiyor. O yüzden hiç böyle bunları indirmedim. Sadece dışarıdan bir tozunu aldım. Onun dışında şuradaki kitaplar da yüzüne bakmadığım kitaplar ama bakmam gereken kitaplar. Yani okunmayı bekleyen kitaplar. Bunları da böyle biraz öne koydum ki gözüm görsün. Aylık liste yaptığımda bunlardan da ekleyebileyim diye koydum. Bu şekilde şimdi diğer kitaplığa geçeceğiz. Şimdi geldik son kitaplığa. Burası bir nebze daha toplu. <laughs> Topludan kastım şu görüntü. Çünkü sürekli buradan böyle kitap alıyorum. Bir şeyler oluyor. Neyse, burasının toplaması daha hızlı olacak. En azından her şeyin yeri belli. En üstten başlıyorum. Normalde kutu biriktirmeyi falan hiç sevmem. Yani hiç böyle bir alışkanlığım yoktu. Ama kitaplıkların üstünde güzel durmaya başladığını fark ettim. O yüzden mecbur koyuyorum artık. Bakın şöyle Harry Potter müzik kutum var.
Benim küçük mutluluklar işte. Şimdi yukarıyı sildim ve yerleştirdim. Sonrasında burada Can Yayınları'nın resimli klasikleri var. Bunları çok seviyorum. Bunları koydum. Yine burada Can Yayınları'nın kısa klasikleri var. Yukarıya koydum. Burada da böyle ciltli bir Lotus kitabım var. Nilgün Marmara'dan kitabım var. 3 tane. Bir de yan boyamalarını çok sevdiğim 2 tane kitabı bu şekilde koydum. Bu ilk rafımız bu şekilde oldu. Arkadaşlar bu kitaplığı bitirdim. Size çekemedim ama bitti. Yani bu da çok uğraştırdı. Şimdi size bütün olarak en başından neler yaptım onu göstermek istiyorum. Bence ortaya güzel bir sonuç çıktı. Evet, şimdi kitaplığım bütün olarak böyle gözüküyor. Yani klasik, yine bu taraf müze gibi doldu. <laughs> Ama ben seviyorum bu görüntüyü. Şimdi detayları göstereceğim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım bu görüntüyü sevmişsinizdir. Benim çok içime sindi. Ve bir yandan da rahatlamış hissettim. Yani sonuçta bu kadar tozla birlikte yaşıyormuşum bu zamana kadar. Onun dışında yine dediğim gibi Gardrops hesabıma bu kitapları yüklemiş olurum en kısa zamanda. Kullanıcı adımı da buraya ve aşağıya bırakıyor olurum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.